Arkadaşlar merhabalar, iyi haftalar dilerim öncelikle. Günlük mumumuzla önce başlayalım. Günlük mumumuz biraz sıkıntılı bir mum arkadaşlar. Yani hem gapli açılış, kadük bir mum. İvmeli bir mum değil, yani 1.35'lik artıya bakmayın. Gün içerisinde yüksek açtıkları için ama sonrasında da hiçbir şekilde aşağı vermediler. Dolayısıyla artı 1.35 olsa bile gapli açmış olmaları ve günü doji şeklinde kapatmış olması biraz sıkıntı yaratabilir. Şimdi saatliklerde başka formasyonlar var. Onları göstereceğiz. Burada sıkıntı aslında spot tarafı da değil arkadaşlar. Sıkıntı Viop tarafında. Yani biz Viop'taki tepe noktamızı çok daha önceden gördük. Yani tepe noktamızı şu ayın 6'sına görmüşüz. 6 Temmuz'da biz tepe yaptık Viop'ta ve o günden sonra bir daha bu rakamı göremedik. Ya hep bu rakamın altında kaldık. Gördüğümüz en yüksek seviyede 7300 bölgesi ve 7300'ü bir daha göremedik. Bu Viop'un gitmemesi, spot'un gitmesi biraz problem mi? Teknik olarak problem değil ama birbirlerini etkiledikleri için problem aslında. Şimdi günlükte kıymetli dostlarım bizim takip ettiğimiz spot tarafında şu şekilde bir kanal vardı biliyorsunuz. Yani bizim bu kanalımızın üst bandı, bakın şöyle çizdiğimiz zaman, saatliğe geldiğimiz zaman daha kolay izah ederiz. Şimdi arkadaşlar bu kanalımızın üst bandı öncelikle şu bölge, yani 6400'e kadar saatlikte bir şeyimiz var. Yukarıda bir marjımız var. Saatlikte 6400'e kadar kanalın yukarı kırılmasını bekliyor musunuz? Teknik olarak kırılabilir ama ben bu bölgeden eğer bir satış gelecekse 6400 bölgesinden 6300, 6350, 6400 bölgesinden gelmesini bekliyorum. Bu üst kanalımız yarın günlükte ne kadar biliyor musunuz? 6400 saatlikte de o bölge. 6400'e kadar bir marjımız var. Yani 130 puanlık arkadaşlar. 6270'ten kapattık. 130 puanlık buradan itibaren yani %2, ikilik bir marjımız yarın için var. Bu hafta içerisinde bu rakam zamansallıktan biraz daha yukarı çıkabilir. Mesela yarın 2.70 yapmazsa yukarı çıkabilir. Ama nereye kadar gider onu bilemiyorum. Dikkat etmemiz gereken nedir peki? Bu Yükselişte dikkat etmemiz gereken husus nedir? O husus da şu arkadaşlar. Burada kendiniz de görüyorsunuz bir kama şeklinde yükseliş var. Yani bu kamalar sıkıntılı yapılardır, onu söyleyeyim. Şöyle bir kamamız var ve bu kamanın ucu salı günü saat 16.45'i gösteriyor. Yani 16.45'e kadar yarın 16.45 17'ye kadar, yani burada sıkıştıra sıkıştıra gitmiş olsalar bile 17'ye kadar bu kamanın bir tarafa kırılması gerekiyor. Zamansallıktan 17 arkadaşlar. 17'ye kadar yarın bu kama bir tarafa kırılır. 17, 18 önemli değil. Şimdi kamalar genelde terse kırılır, onu söyleyeyim. Bu kama yükselen bir kama, terse kırılır. Peki terse kırılırsa ne olur arkadaşlar? Terse kırılırsa şu olur. Kama hedefimizi ben size söyleyeyim. Yani şu kısımda olabilir. Öncelikli kısmımız burada 6200 bölgesi eğer kama kırılırsa. Kamanın ana hedefi 6100 6120 bölgesi. Saatlikte de zaten bu bölge 6120'nin altına gelmediğimiz sürece bir problem görmüyorum ben. Yani 6100 6120 bölgesini şu kısımda çok kaldığımız için burası güçlü destek olarak çalışacaktır kıymetli dostlarım. Şu kısım var ya. Buranın alt bandı neresi? Bizim buranın alt bandı şurası. Bakın şu bölge güçlü destek olarak çalışacak bölgedir. Şunu kaldırayım daha net görelim. Şu kamayı artık kaldırayım. Kama ile ilgili izahatımızı yaptık. Yani kamanın yukarı kırılmasına karşılık ben şimdi piyasa çok güçlü olduğu için yukarı kırılabilir. Yukarıda benim beklediğim rakam 6400 bölgesi, onu söyleyeyim. Yani daha yukarısını şu an için bekliyor musun? Beklemiyorum. Çok güçlü bir alım gelirse 6400'ü yukarı doğru kırabilirler. Yani ana kanalı yukarı doğru kırabilirler. Ona bir şey diyemem. Ama üçüncü temasımız olacak. Onu da söylemiş olayım. Yani şurada birinci temasımız, 2 kırarsak 3 olacağız arkadaşlar. Oldu ki kıramadık. Geri geldik. Aşağıda da üçüncü temasımız olacak. Onu da hatırlatmış olayım. Burada dikkat edeceğimiz husus, yarın takip edeceğimiz husus kama bölgesi. Kamanın kırılımında özellikle 6120'ye kadar spotta sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani kama kırıldı düşüyoruz değil arkadaşlar. Kama kırılırsa 6120'ye kadar bir potansiyelimiz var. Yani buraya kadar gelip tekrar, yani şu marjı mesela şunu yapabilir pala. Burada çok az bir marj kaldı ya. Kamayı kırdırıp şu şekilde yani 6500'e bir 100-150 puanlık marj açmak için bu geri gelimi yapabilirler. Yaparlarsa şuraya kadar olursa bu sefer daha yukarılar 6500-6600'lere kadar bir kamanın ana hedefine gelirse bir marj açmış olurlar. Yani Yukarıda 6400, 120, 130 puanlık bir marjımız var. Oraya gidip de gelebilir kıymetli dostlarım. Yani buraya vurup da dönebilir. Buradan kırıp da dönebilir. Sonuç itibariyle şu 6400 yukarı kırıp sert bir şekilde almadıkları sürece şu yapıların hedefi bir aşağıya gelmesi gerektiğini bana söylüyor. O yüzden yeni alım yaparken biraz daha ihtiyatlı olmanızı öneririm. Yani stoplarınıza mutlaka uyun. Yukarı gidiyoruz, bir sıkıntımız yok. Ama bir doyum noktasına yapı ulaştı, onu söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz ana yapı, bakın şu şekilde bir doyum noktasına ulaştı. Üst banda kadar gelmiş durumdayız. Buradan en azından şu alt banda kadar bir salınımın gelmesi gerekir. Ondan sonra bir sonrakinde 6700-6800 hareketini getirmesi gerekiyor. Yani eğer bu kanalı takip edecekse, kırarsa, şu kanalı kırarsa çok büyük bir trend arkadaşlar. Kanalın kırılımı, yani şu yapının yukarı doğru kırılıp şey yapılması, yani yarın mesela %3'ün üstünde bir yükseliş olursa %3, %5'lik bir sert bir mumla da bu dediğimiz yapıyı yukarı doğru kırabilirler mi? Kırabilirler. Kırarlarsa zaten sıkıntımız yok. Aynen yukarıya devam ederiz. Yani takip edeceğimiz rakam 6330 yukarıda. 6330 şu kamanın üst bölgesi kıymetli dostlarım. 6330 bölgesi. 6330'u kırarsak 6400'e kadar, 6430'a kadar bir potansiyel taşırız. Ama olur da 6240, burada dikkat edeceğimiz rakam, 6240'ın altına gelirse, 6240'ın altına gelirse bilin ki kama kırıldı. 6240'ın altına kama kırıldı. 6120'ye kadar geri çekilme potansiyeli doğar. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi sormuş olduğunuz hisselerden başlayalım arkadaşlar. DOAŞ denmiş. Şimdi arkadaşlar benim için DOAŞ şu ana yapısı burada oluşturdu. Sonra şu yapıya geldik. Yeni zirve yaptık. Şu bölgeye geçtikten sonra benim açımdan 209, yani daha önce sorulmuştu bu. Şu yapının ana hedefi 209 bölgesi. Yani 209 bölgesinin üstüne gider mi? Teknik olarak gidebilir. Buna bir şey diyemem. Ama benim gördüğüm önce şu yapıyı çalıştırması lazım. Şu buradaki bu ana yapının hedefi 209 bölgesi arkadaşlar. Bugün çok güzel bir ivmesi var. %8'lik bir yükseliş var. 209. Buranın üstüne geçerse o zaman şu ana yapının şu büyük çanağın hesaplaması o zaman yapılabilir arkadaşlar. Hatta açmışken olur da kim sormuş? Ferhat Bey sormuş. Ferhat Bey kardeşim, olur da bu 209'un üstüne atarsa, pardon, kusura bakmayın. Ana yapı hedefimiz şu.
Onu da söylemiş olalım. Yani derse ki yarın ben 210'un üstüne atıyorum, 260'a kadar bir potansiyel taşır. Yani şu çanağın hedefi 260 bölgesi. Şimdi pardon, Arçelik'tendi. Şimdi arkadaşlar bakın biraz önceki yapının aynısı. Benim açımdan Arçelik, bakın ben 152 bölgesinin nokta atışı, şu yapının hedefi bir şuradaki hedeflerden bir tanesini 152 bölgesi olarak, 150 bölgesi olarak vermiştim. Şuranın hafif üstüydü. Bugün oraya pin atıp dönmüş. Bakın pin atıp dönmüş. Yani Ferhat Bey, siz bu yapıya bakarak Doğaç'ı değerlendirin. Yani vermiş olduğumuz hedefler öyle sallapati hedefler değil. Onu söylemiş olayım. Çok güçlü olursa devam edebilir. Doğaç %8 yükselmiş. Burada da net bir şekilde şu Arçelik'in şu hedefini vermiştik zaten. 145-150 arası. Burada şu pinli mum ve günün en dibinde kapatmış olması teknik olarak burada biraz oyalanması gerektiğini söylüyor. Ben hatta şu 150, 145 üstte kapanışlarda 207 hedefini verdim. Burada bir fincan kulp yapma potansiyelinin yüksek olduğunu söyleyeyim. Mesela bir geri çekilme yapıp şu şekilde işte buraya kadar mı olur, nere olursa olsun bir geri çekilme yaparsa daha sağlıklı bir şekilde gider. Direkt buradan gitse sağlıklı mı? Bana göre değil. Bakın buradan bir gelip bu tobo yapmış olsa teknik hedefi 207 artık. Onu da söylemiş olayım. Arçelik bu bölgeden bir geri çekilmeyi daha önceden söylemiştim. Şu anda o geri çekilmeyi yapıyor. Sonra İhlas ne denmiş? İHGLM mi demiş? I, G, L, L, G, M. Şu mu? Şimdi arkadaşlar benim açımdan şu mayınlı bölgeyi geçmiş. Bu çok olumlu. Yani bu kağıt teknik olarak şurası çok sıkıntılıydı. Önce şurada en çok temas ettiği alan burası olduğu için şu kısmı değil de iki tane hedefi var. Birinci hedefimiz bu. Bunu bir şöyle koyalım. Bu da yeni zirve değil de şu zirve bölgesini işaret ediyor. Buranın tamamını almak isterse, yani yapının tamamını çalıştırmak isterse de şu bölgeye kadar bir potansiyel taşır. Onu söylemiş olalım.
Şuranın geçmesini bekliyordum. Yani 121'in üstünde çok olumlu demiştim. Bugün kapanışı 127. Teknik olarak 150 hedefi var. Daha da abartırsa 164'e kadar tamamen yapının tamamını almak isterse 164'e kadar bir potansiyel var Yaşar Bey. Burada dikkat edeceğimiz husus şu bölgelerde ara dirençler var. Bunlara dikkat edelim lütfen. Yani şu burada mesela şu bölge özellikle burayı geçebilir. Bak 133 tamam ama 144 bölgesinde çok güçlü direnç var. Burayı geçer mi bilemiyorum. Teknik hedefi 150, formasyonun ana hedefi ise 164 bölgesi. BRSLM denmiş. Şu mu? Arkadaşlar pardon. Hangisi acaba arkadaşlar? Yani tam şeyi bulamıyorum. BRLS mi? BRL şu mu acaba? Evet. Birleşik Mühendislik bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bu yapı güzel. Onu söyleyeyim önce. Bu yapı güzel. Yapının ana hedefi şu bölge. Tak koyalım şuraya. Kırılım şurada bayağı oyalamıştı. 10.57 üzerinde olumluydu. Bakın şu zirveye kadar diyelim. Potansiyeli var. Geldiği yer işte şurası biraz direnç bölgesi gibi, zaten ilk temas ettiği yer burası. 10.57 üstünde kaldığı sürece öyle söyleyelim. Hatta şöyle diyelim. 10.70. 10.70'in üstünde kaldığı sürece bu kağıdın ana hedefi 15'e kadar bir potansiyel var. Onu söyleyeyim. 15 bölgesine kadar bir potansiyel var. Herhangi bir sıkıntı yok. Özellikle şu kısmı geçtikten sonra yarın mesela 11.35 ya. 11.35'ten sonra teknik olarak şu bölge hızlı düştüğü için hızlı gitme potansiyeli de var. Onu da söyleyeyim. Sezai Bey. Yani şu mumlar çok hızlı düşmüş ya. Bu bölgeyi hızlı geçme potansiyeli de var bu kağıdın. Şimdi HKTM sormuş. HKTM zaten tabandı. Bu da bizim altın hissede önerdiğimiz kağıtlardan bir tanesiydi. Teknik hedefini söyleyeyim. 63.15 sonra 73.40 arkadaşlar. 63.15'i geçerse 73.40 teknik hedefi var bu kağıdın. Başka ne denmiş arkadaşlar? Bakıyorum.
CV Erdoğan Bey. Şimdi Erdoğan Bey CV bu değil mi? CVN. Evet bu. Şimdi arkadaşlar CVN'yi şöyle bir bakalım. Bu yeni bir halka arz. Yeni bir halka arz olduğu için teknik anlamda nasıl bir yapı? Bir dakika komplesini bir çizelim. Ne çıkar buradan bir bakalım. Yani şöyle bir kanal mı var acaba? Bakıyorum. Evet, burada bir kanal var arkadaşlar. Şu şekilde bir kanal var. Kanalımızın bu şekilde bir kanalda devam ediyor. Yarın nereye göre bir 220. Yani 220'ye dikkat edin bence. 220'nin üstüne atar mı? Atabilir ama 220 bu kanal hedefi görünüyor, onu söyleyeyim. 220 bölgesine dönebilir Erdoğan Bey. 220 teknik hedefi ama çok güzel çalışmış, onu söyleyeyim. Yani kanalı çok güzel çalıştırmış şu ana kadar. 220 hedefi var. Teknik anlamda 220'den satış yiyebilir mi? Yiyebilir. Bir şey diyemem çünkü teknik hedefi burası. Benim gördüğüm burası. Daha yukarılara gitme potansiyeli var mıdır? Olabilir. Ama ben gördüğüm bu arkadaşlar. Başka ne denmiş? Enka. Şimdi Enka'da kıymetli dostlarım bu bizim altın hisseler dediğimiz gruptan. Teknik olarak 31'in üstünde kaldığı sürece hiçbir sıkıntısı yok. Şu maviyi kırmasını bekliyorduk. Bugün o mavi kırılımı da geldi. Arkadaşlar 38-39 bölgesine kadar bir potansiyel var bu kağıtta. Yalnız şu var, onu da söylemiş olalım. Mesela bakın burada bugün buraya takılmış, görüyorsunuz. Tam buraya takılmış. Yarın devam ederse nereye takılır? Yani yatayda belli başlı dirençleri var. Şu dirençler. 32-20, 32-20 bugün takılmış. 32-20, 34-50 ve 35-80. Teknik hedefi 39, onu söyleyeyim. 39 kırarsa daha yukarıda var mı? Evet var. Neresi? Kanal üst bandı arkadaşlar. 42 bölgesi. Yani kanal üst bandına kadar bir potansiyel var. Şu yapı çok güzel bir yapı. Yani benim kağıtlarda özellikle aradığım yapılardan bir tanesi ve arkadaşlar bak ısrarla şu bölgeyi geçmeden alım yapmayın demiştik. 31'in üstüne geçmeden. 31'in üstüne geçti. Artık alıma uygun bence. Teknik olarak hedefi 38 bölgesi. Tabii endeks buna müsaade eder etmez. Ona bir şey diyemem. Şu an için bir sıkıntısı yok. Yukarı ivme devam eder. Arkadaşlar Tüpraş denmiş.
Şimdi Tüpraş bugün ilk kırmızısını yakmış arkadaşlar. Buradaki teknik hedef ne kadardı? 95'ti. Bakın kaçı görmüş arkadaşlar, pardon. Gördüğü en yüksek seviye bizim için 95.20 idi. 93.60'ı görmüş arkadaşlar. Yani biz şurayı %1.85'lik bir 1.5-1.85'lik hedeften bir sapma var. Görebilir mi? Yani yukarı devam etme potansiyeli var mıdır? Bugün tamam kırmızı yaktı ama hala var bana göre. Hedefine gidebilir mi? Gidebilir. Çünkü fincan kulp hedefi bayağı yukarılarda olmuş olsa da kendiniz de görüyorsunuz çok iyi çalıştı bu formasyon burada. Olası geri çekilmelerde arkadaşlar şu bölgeyi altına gelirse sıkıntı olur. Yani buraya deyip şunu yapabilir, gelip şu kırmış olduğu son zirveden onay alıp tekrar hem fincan kulp hedefine hem de kanal hedefine gitmek isteyebilir. Bu mümkün mü? Mümkün. Ama teknik olarak geri çekilse bile 87'nin altında problem olabilir. Saatlikteki şeyine bakayım ona göre. Evet, saatlikte de bu bölge arkadaşlar. Yani 87-88 bölgesi saatlikte stop bölgemiz. Yarın buna göre takip edeceğiz. 95 hedefi var. 95'e kadar bir problem olmaması lazımdı. Şimdi İmams diye bir İmams dendi. Bu yeni alız mı? Evet. Arkadaşlar İmams'ı ben saatlik bakmıştım. Daha önce de bunu sordular. Şu bölgenin kırılımında benim için 20.34'e kadar potansiyel var demiştim. Bugün burayı kırdı. Ve burada da bir bayrak yaptı. Teknik olarak 20.34 arkadaşlar. Teknik olarak gidebileceği yer 20.34. Yani %10'luk bir yükseliş. Bugün tavan mı yaptı? Ne yaptı bilmiyorum ve tavan yapmış. 20.34 arkadaşlar. 20.34. 20.34'ün üstünde yukarıya devam etme potansiyeli var mı? Olabilir. 20.34'e kadar bir şeyimiz var, onu söyleyeyim. Arkadaşlar gübre. Gübrede daha önce bu kağıt birkaç kez soruldu. Benim açımdan dediğim gibi şu son zirvenin üstüne kapanışlar gerekiyor. Eğer bu kapanışlar yaparsa teknik olarak 326'ya gidebilir. Ama buradan geri gelip bir fincan, şurasını fincan deyip bir kulp da yapmak isteyebilir. Böyle bir potansiyel de var. Çünkü görüyorsunuz buranın üstünde kapanışlar yapamıyor. Yani şu son zirvenin üstünde kapanış hiç yapamadı. Şu son zirvenin üstünde. En son denemesi burada işte kırmızı kırmızı. Bugün pinli bir mum. Bugün de kırmızı say. Yani tamam artı ama 0.60'lık bir artı. Burada ciddi anlamda zorlanıyor.
üstünde kapanışlar yaparsa 326'ya kadar potansiyeli var ama geri çekilip bir kulpta yapabilir. Yani teknik anlamda yapı şuradaki şu yapı hedefine geldiği için başka hisselerde değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Yani hedefine ulaşan kağıtlarda endeks de biliyorsunuz hedefine ulaşmak üzere. Dolayısıyla geri çekilme olabilir. Bakın burada net bir şekilde kendiniz de görüyorsunuz. Kağıt ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Şimdi Karsan, kıymetli dostlarım, Karsan'da benim açımdan onun üstünde Karsan olumlu bir sıkıntısı yok. Saatlikte bakın, Karsan saatlikte arkadaşlar şu bir al yapısıydı. Bu al yapısıyla düşüş oldu ve bugün tepkisini verdi. Biz şunu takip edeceğiz. 11.24'ün üstüne atarsa 11.74'e kadar potansiyel var. Ama saatlikte 10.40'ın altında arkadaşlar stop olmanızı öneririm. Çünkü bir yapı sat yapısına, yani şu bizim için Dow'da nedir? Dow kuralı tepe, yeni tepe yapamayıp şurayı kırdığı an sattır. Saatlikte 10.40, 10.40'ın altında kapanışlar görürseniz teknik anlamda sat tarafına geçer. Onay almak için gelebilir buraya, onu söyleyeyim. Yani 10 bölgesine onay almak için gelebilir. Çünkü 3'tür bakın, birinci pinli mum kırmızı, pinli mum kırmızı ve hala pinli mumlar, bunlar sıkıntılı. Yani bir 10 bölgesini ziyaret edeceğim diyor bu kağıt. Yukarıya gidebilir mi? Gitme potansiyeli var ama şu anda zorlanıyor yukarı gitmekte. Arkadaşlar Orge ilk defa soruluyor zannediyorum. Orge'yi bir inceleyelim. Orge. Şimdi şurada güzel bir yapı oluşturmuş Orge. Şu alanda. Evet. Şimdi şu yapının hedefi neymiş? Bir önce ona bakalım arkadaşlar. Enerji firması mı bu? Evet. Şimdi Orge'de arkadaşlar kısa vadeli hedefini söyleyeyim. Kısa vadeli hedef şurası. Çünkü Orge'de yatayda çok fazla direnç var. Bak şu bölgesi fazla direnç. Orge'de 30-70, 30-80 diyelim hatta 30-80 bölgesine, şu yapının hedefi 30-80 bölgesi. Ana hedef ise şu bölge arkadaşlar. Ana hedef ise 35 bölgesi, öyle söyleyeyim. Yani bu şu yapının ana hedefi 35 bölgesi. Önce 30-80'i geçecek, 35'e kadar gidecek. Yalnız şurada da kendiniz görüyorsunuz ciddi anlamda bu bölgede direnç var. Onu da söyleyeyim. Yani şu bölge Ciddi dirençlerin olduğu bölge ama şu yapı çok güzel, onu da söyleyeyim. Yani bu yapı çalışması muhtemel olan yapılardan. Benim en sevdiğim yapılardan. Dolayısıyla yukarı doğru devamı gelme ihtimali çok yüksek. Şimdi bakın şunları bir kaldıralım. Önce şuraya bir bakalım. Bakın bu kağıt aslında burayı kırdığı zaman alınması lazımmış. 77-77'nin üstünde bu kağıdın alınması gerekiyormuş. Şimdi bakalım şu son yükselişte kağıt hedefine gelmiş mi arkadaşlar? Henüz gelmemiş. Bu yapının hedefi burada kendinize görüyorsunuz. Burada bir tobo yapmış arkadaşlar. Burada bir tobo var. Yani kağıdı daha önce sorsaydınız 77-77 geçtiği zaman al derdik. Tobo hedefi 9.32 bölgesi. Yani şu bölgeye kadar bir potansiyeli var. Zaten çok az bir şey kalmış. Yarın %4'lük bir yükseliş yaparsa hedefine gelmiş oluyor. 9.32 yani kağıdın hedefi 9.32 arkadaşlar. Şişe neden gitmiyor? Şişe neden gitmiyor? Evet, güzel bir soru. Şişede bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani 46 benim açımdan 46'nın üstünde kaldığı sürece bir problem yok. Bu bölgede ne yapıyor? Bu bölgede bir bayrak çalışması yapıyor. Onu da söylemiş olalım. Bakın bayrağımız bu. Saatlikte bir bayrak yapıyor arkadaşlar. Olur da bayrağı çalıştırmak isterse bayrak hedefi şu bizim özellikle belirttiğimiz şu 49 bölgesinin üstüne atar. Bayrağı çalıştırırlarsa onu söyleyeyim. Yani şu anda saatlikte bir bayrak yapılıyor. Dolayısıyla bu bayrak çalışırsa arkadaşlar 49'un üstüne atabilir. Böyle bir potansiyeli var. Burada stop noktası ne olur derseniz şu bayrağı aşağı doğru kırarsa stop olmanız lazım. 46.34. Ben size söyleyeyim. 46.34'ün altında aşağı gelebilir. 47.60'ın üstünde de 47.60 bayrak yukarı kırılır. Hatta biz buraya bir de alarm atalım. Alarmı zaten atmışız. Bakın alarm direkt otomatikman geldi. 47.60'ın üstünde bayrak yukarı doğru kırılır. Onu söylemiş olayım. Arkadaşlar sormuş olduğunuz soruların hisselerin hepsine bakmaya çalıştık. İnşallah atladığımız hisse olmamıştır. Olursa kusura bakmayın. Tekrar yazarsanız bakarız. Yani gözden kaçabiliyor. Cep telefonundan bakarak tarayarak şey yapmaya çalışıyorum. İnşallah kaçmamıştır diyelim. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Viop veya hissede fark etmiyor.
Katıl üyeliğiyle altın, özellikle hisse senetlerinde işlem yapanlara altın grubuna bekliyoruz. Viop'ta işlem yapanlar, sadece Viop endekste işlem yapıyorsanız sadece Viop endeks, onlar gümüş yeterli. Sadece Viop endeks arkadaşlar, gümüş yeterli ama hisse senedi de yapıyorsanız kesinlikle Viop'ta o zaman altın almak zorundasınız. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.